Yayınlarımız içerisinde de bugün birçok kez bahsettik. Beşiktaş'ta olağanüstü seçimli genel kurul gerçekleştirilecek ve siyah beyazlı camia bugün 35. başkanını seçecek. Biz de şimdi oylama öncesinde kameralarımızı oylamanın gerçekleştirileceği noktaya çeviriyoruz. Akatlar Spor Kompleksinde A Spor muhabiri Furkan Yıldız bizi bekliyor. Son gelişmeleri ondan alacağız. Furkan, sözü sana veriyorum.
Demet, çok teşekkürler. Akatlardan bizler de mutlu pazarlar, iyi yayınlar dileyelim. Salon içerisinde artık yavaş yavaş son hazırlıklar yapılıyor. Ekip arkadaşım Ege Oral'dan da ben hatta rica edeyim, şu anda Akatlar Spor Kompleksi'nden görüntüleri sizlerle paylaşırken ben de seçime dair son notları aktarmaya başlayayım. Ahmet Nur Çebi yönetimi Beşiktaş'ta 2019 yılında başlayan Ahmet Nur Çebi yönetimi, Ahmet Nur Çebi dönemi bugün itibariyle artık resmen sona ermiş olacak. Dünkü olan idari ve mali genel kurulda Sayın Çebi ve yönetimi burada genel kurul üyelerine veda etmişti. Bugün itibariyle Beşiktaş camiası 35. başkanını seçecek. 2019 yılında 20 Ekim 2019 tarihinde Ahmet Nur Çebi yönetimi, Ahmet Nur Çebi dönemi Beşiktaş'ta başlamıştı. Sonrasında Sayın Çebi'nin 2022 yılında yine olan seçimli genel kurulda bir kez daha başkanlığa seçilmesiyle beraber Çebi dönemi devam etmişti ve aslında 3 yıllık görev süresi dolmadan Beşiktaş'ta bu sezon özellikle futbol takımındaki başarısız görüntü, başarısız tabloyla beraber de gelen eleştiriler sonrasında Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi olağanüstü seçimli genel kurul kararı almıştı. 6 Ekim tarihinde Beşiktaş Kulübü seçim kararı aldığını resmi olarak açıklamıştı ve bugün iki aday Sayın Serdal Adalı ve Sayın Hasan Arat arasında bir seçim yarışı gerçekleşecek. Ahmet Nur Çebi dönemini kısa bir şekilde özetlemek gerekirse eğer Beşiktaş'ta 2019 yılında başlayan Ahmet Nur Çebi döneminde Beşiktaş futbolda 3 kupa kaldırdı. 3 şampiyonluk sevinci yaşadı. İlk olarak 2020-2021 sezonunda Siyah Beyazlar Türkiye Süper Ligi ve Türkiye Kupası'nda şampiyonluğa ulaşmayı başarmıştı. Devam eden sezonda ise Siyah Beyazların yine Türkiye Süper Kupası'nda Antalyaspor'u mağlup ederek finalde şampiyonluğa ulaştığını ifade edelim. İki adaydan bahsettik. Sayın Hasan Arat ve Sayın Serdal Adalı arasında bir yarış olacağını söylemiştik. İki adaydan da bahsetmek gerekirse eğer aslında ortak ve bir nokta iki aday içinde şu ifadeyi kullanmak yanlış olmaz. Hem Sayın Arat hem Sayın Adalı daha önce Beşiktaş'ta yöneticilik yapmış isimler. Sayın Adalı'nın 2013 döneminde, Fikret Orman döneminde özellikle, yine özür diliyorum, 2012 döneminde başlayan Fikret Orman döneminde yöneticilik yaptığını ifade edelim. Sayın Hasan Arat'ın da daha önceki dönemlerde 2000'li yıllarda Süleyman Seba'nın da son döneminde yine Beşiktaş Kulübü'nde görev aldığını söyleyelim. Bir ortak noktada yine iki aday içinde hem Sayın Arat hem de Sayın Adalı içinde bir diğer ortak nokta iki adayın da daha önce ikişer kez aslında seçim kaybetmiş olmaları. İki isim de üçüncü kez seçim yarışında yer alacaklar. Daha önce Sayın Serdal Adalı 2013 ve 2019 yıllarında girmiş olduğu seçim yarışlarından mağlubiyetle ayrılmıştı. Sayın Hasan Arat'ın da 2000 ve 2002 yıllarında Serdar Bilgili karşısında girmiş olduğu seçim yarışlarından mağlubiyetle ayrıldığını ifade edelim. İki isim de bugün Siyah Beyazlı Kulübün 35. başkanı olmak için genel kurul üyelerinin karşısına çıkacak. Saat 10 sonrasında 10-10.30 aralığında hatta söylemek daha doğru olur belki. İki adayın da hem Sayın Adalı hem de Sayın Arat'ın da burada kürsüde son kez genel kurul üyelerine seslenmesini, artık son konuşmalarını, final konuşmalarını yapmalarını bekliyoruz. 6 Ekim tarihinde başlamıştı bu genel kurul süreci Beşiktaş'ta. Yaklaşık 2 aylık süreyi geride bırakmak üzereyiz. Bugün tabii Beşiktaş'ta saha içinde de aslında kulaklar, gözler bir yandan da başkent Ankara'da olacak. Siyah beyazlar başkent deplasmanında bugün Ankaragücü'ne konuk olacak ama tabii camia için belki de bugün asıl odak noktası Akatlar Spor Kompleksi olacak demek çok da yanlış olmaz. Oylamanın saat 17'ye kadar devam edeceğini ifade edelim. Saat 10 itibariyle salona girişler başlayacak. İki aday Sayın Arat ve Sayın Adalı burada kürsüde son konuşmalarını yapacaklar. 21.219 üyenin Beşiktaş'ta oy kullanma hakkı var. Son seçim 2019 seçiminde Beşiktaş'ta katılım oranı %58 civarındaydı Demet. Bugünle kıyasladığımızda, bugünkü rakama vurduğumuzda bu oranı %60 dediğimizde aslında yaklaşık 11 bin 12 bin civarında bir katılım olması bugün bekleniyor. İki taraf, iki aday, Sayın Arat ve Sayın Adalı tarafına da sorduğumuzda katılım noktasındaki beklenti yaklaşık 11 bin 12 bin civarında bir üyenin bugün oy kullanmasını beklediklerini ifade etmişlerdi. Son olarak şu bilgiyi de paylaşalım tabii, pusula renkleri bugün başkan adayları ve yönetim kurullarının pusula renkleri de belli olmuştu. Sayın Hasan Arat'ın pusuladaki temsil rengi turuncu, Sayın Adalı'nın ise pusuladaki temsil renginin beyaz olduğunu ifade edelim. Bir kez daha tekrar edeyim, ben saat 10 itibariyle artık burada genel kurul üyeleri salona giriş yapacaklar. 10-10.30 aralığında da iki aday kürsüde konuşmalarını, son konuşmalarını yapacak. Biz gün boyu yine buradan Akatlar Spor Kompleksi'nden Beşiktaş Kulübü'nün olağanüstü seçimini genel kurulundan tüm yansıyanları A Spor ekranlarında ekip arkadaşlarımla beraber aktarmaya devam edeceğiz diyeyim ve ben eğer sorun yoksa sözü tekrardan sana bırakayım Demet.
Her şeyi zaten anlattın. Çok teşekkür ediyoruz Furkan Yıldız'a değerli izleyenler. Kendisi de bahsetti. Saat 17'de bitecek oy verme işlemi ve gün boyunca tabii ki o bölgeden canlı yayınlarımız ve bağlantılarımız A Spor ekranlarında olacak.